İzleyicilerimize sevgilerle. Şimdi sizi Türkiye'nin sakin bir kasabası olan Mudanya'ya götürüyoruz. Orada, teknoloji sektöründe yükselmiş başarılı bir adamın hayatında yaşanan karanlık ve sürükleyici bir hikayeye tanıklık edeceğiz. Mudanya'nın sabah güneşi, denizden hafif esen rüzgarla birlikte şehrin dar sokaklarını aydınlatıyordu. Serkan Yılmaz, otuz sekiz yaşında, kendi kurduğu Yılmaz Teknoloji Şirketi'nin modern ofisinde, kravatını düzelterek uzun koridorlardan geçiyordu. Yıllar önce Bursa'nın kenar mahallelerinden birinde büyüyen Serkan, şimdi hayallerini gerçekleştirmiş, saygın ve varlıklı bir iş adamıydı. En önemlisi, ailesi onun için her şeydi. Telefonu hafifçe titredi ve ekranda eşi Elif'ten bir mesaj belirdi. "Aman Serkan, yanlışlıkla çantana Emma'nın beslenme çantasını koydum. Senin evrak çantan hala arabanda. Kusura bakma aşkım." Serkan, tebessüm ederek başını salladı. Elif hep böyle, ne yaparsın, diye düşündü. Onun telaşlı ve samimi hali, iş hayatındaki soğuk ve hesapçı insanlardan çok farklıydı. Elif, otuz dört yaşında, sade ama şıklığıyla göz alıcı, mavi renkli zarif bir elbise giymişti. Altında ince topuklu, beyaz deri ayakkabılar ve kulağında küçük inci küpeler vardı. Saçları hafif dalgalı, yüzünde ise her zaman Emma'ya duyduğu sevgiyi yansıtan sıcak bir ifade vardı. Serkan, Elif'i, beş yıl önce bir yardım gecesinde tanımıştı. Elif, diğerlerinin aksine, sadece statü için değil, gerçekten yardım için oradaydı. O gece, Serkan'ın kalbinde yeni bir umut yeşermişti. İlk eşini kaybettikten sonra yaşadığı yalnızlık, Elif'in varlığıyla sona ermişti. Üç yıl sonra, on yaşındaki kızları Emma'nın sağlıklı ve mutlu büyüyüşüyle hayatları kusursuz görünüyordu. Ta ki o sabah gelen küçük bir karışıklık her şeyi değiştirecek kadar büyük olana dek, sekreterinden gelen haberle Serkan, on bir sıfır sıfır toplantısının başladığını öğrendi. Toplantıya girmeden önce çantasından Emma'nın parlak pembe, unicorn stickerlarla süslenmiş beslenme çantasını çıkardı. Bugün okul çıkışı teslim edeceğim, diye düşündü. Toplantı, Mudanya'nın en saygın cerrahlarından Doktor Kenan Demir ileydi. Kenan, elli iki yaşında, yıllarca travma cerrahisi yapmış, şimdi ise özel bir klinik açmanın heyecanı içindeydi. Uzun boylu, hafif kırlaşan saçları ve güven veren bakışlarıyla odaya girdi. "Serkan, nasılsın? Aile nasıl?" diye sordu Kenan, sıkı bir el sıkışmayla. "İyi, teşekkürler. Emma büyüyor, Elif yine mutfağı baştan aşağı değiştirmek istiyor, diye espri yaptı Serkan. Kenan, Serkan'ın masasında duran beslenme çantasını fark etti ve yüzü aniden soldu. Elleri hafifçe titriyordu. Serkan, bu değişimi fark etti. "Kenan, ne oldu?
Diye sordu endişeyle. Kenan biraz yaklaştı, tıp geçmişiyle beslenme çantasını temas etmeden dikkatle inceledi. Serkan, lütfen dikkatli ol. Bu çantaya kimse dokunmasın, açılmasın. Emma'yı hemen hastaneye götürmeliyiz, ne demek istiyorsun? Bu sadece bir beslenme çantası, dedi Serkan şaşkınlıkla, üzerindeki beyaz kristalimsi maddeyi gördüm. Daha önce gördüğüm bir şey. Bu yiyecek değil, zehir olabilir. Benim lisansım iptal oldu ama zehri tanıma yeteneğim hala yerinde, dedi Kenan. Serkan'ın kalbi hızla çarpmaya başladı. Zehir mi? Elif böyle bir şey yapmaz, Kenan, henüz kimseyi suçlama ama bu madde arsenik bileşenleri içeriyor olabilir. Tat ve koku yok. Eğer biri bunu Emma'ya küçük dozlarda veriyorsa, ciddi sorun var demektir, diye uyardı. Serkan'ın aklı karıştı. Emma son zamanlarda çok yorgun görünüyordu, mide ağrılarından şikayet ediyordu. Elif defalarca doktora götürmüştü, herkes büyüme sancısı demişti. Peki ya değildi, Kenan, polisi aramayalım şimdilik. Öncelik Emma'nın güvenliği. Bir yanlış adım, durumun kötüleşmesine neden olabilir, dedi Serkan, hayatının en zor anlarından birini yaşıyordu. Gözlerinin önünde hayatı paramparça oluyordu. Ama Kenan haklıydı. Öncelik, Emma'nın sağlığıydı, ne yapacağız? Diye sordu Serkan kararlı, benim toksikoloji alanında bir arkadaşım var. Hemen kan testleri yapacağız ve beslenme çantasını detaylı analiz ettireceğiz. Sonra ne yapacağımıza karar veririz, dedi Kenan, asansöre doğru giderken Serkan'ın aklında karanlık bir kuşku vardı. Mükemmel görünen hayatı, bir anda yerle bir olmaya başlamıştı. İçinde, henüz yüzleşmeye cesaret edemediği korkunç bir gerçek saklanıyordu. Bir sonraki bölümde, hastanede alınan test sonuçları ve Serkan'ın hayatını altüst edecek keşifler başlıyor. Mudanya Devlet Hastanesi'nin acil servisinde, on yaşındaki Emma Yılmaz, beyaz yatakta oturmuş bacaklarını sallıyor, etrafındaki tıbbi cihazlara hayranlıkla bakıyordu. Annesinin aksine, Serkan'ın meraklı ve neşeli kızı, yaşadığı durumu bir macera olarak görüyordu. Saçları koyu kahverengi, hafif dalgalı ve omuzlarından aşağı dökülüyordu. Üzerinde pembe desenli pamuklu bir tişört ve kot şort vardı, ayaklarında ise küçük beyaz spor ayakkabıları vardı. Elindeki oyuncak unicorn'u sık sık okşuyor, hafifçe mırıldanıyordu, "Babacığım, neden okuldan beni aldın?"
Öğretmenim aile acil durumu olduğunu söyledi ama herkes gayet iyiydi, dedi Emma, büyük gözlerini Serkan ve yanında duran Kenan'a çevirdi. Serkan, Emma'nın saçlarını okşayarak zoraki bir gülümseme takındı. Kızım, son zamanlarda biraz yorgun görünüyordun, baban da endişelendi işte. Bazen babalar gereğinden fazla düşünür, Emma kıkırdadı. Annem diyor ki babacığın seni baloncuklara sarar, o kadar çok korur ki. Serkan'ın kalbi burkuldu. Elif'in Emma'ya olan düşkünlüğü, şimdi gölgesinde bir şüphe olarak duruyordu. Emma'nın hayatını tehdit eden o beslenme çantasını Elif'in hazırlamış olması, Serkan'ın aklını karıştırıyordu. O sırada, hastanenin toksikoloji bölümünün başındaki doktor, kırk iki yaşlarında, nazik bakışları ve sakin tavırlarıyla yanlarına yaklaştı. Üzerinde beyaz önlüğü, saçları sıkıca toplanmıştı. Emma, biraz test yapacağız, tamam mı? Okulda kan bağışı yaptığında nasıl olmuştu hatırlıyor musun? Aynı hafiflikte olacak, dedi, küçük kızın elini tutarak. Serkan, doktorun sözlerini dinlerken telefonuna gelen bir mesajın titreşimini hissetti. Elif'ten bir mesajdı, Kenan'la toplantın nasıl geçti? Eve dönerken süt almayı unutma, Emma'nın sevdiği kahvaltılık için. Süt bardağı da unutma, Serkan'ın midesi kalktı. Ya Elif gerçekten masumdu ya da bu mesaj, soğukkanlı bir caninin günlük hayatını sürdürürken attığı sıradan bir nottu. Kenan, doktorla konuşmayı bitirip yanına döndüğünde, yüzündeki ifade ciddileşti, ön sonuçlar yaklaşık bir saat içinde gelecek. Ben de beslenme çantasının içeriğinin analiz edilmesini istedim. Serkan, özel olarak konuşmamız gerek, dedi. Kenan ve Serkan, Emma'nın neşeli sohbetinden uzaklaşarak koridora çıktılar. Kenan, tıp disiplininin getirdiği soğukkanlılıkla durumu anlattı. Son birkaç aydır Emma'nın şikayetleri ve test sonuçları, kronik arsenik zehirlenmesini işaret ediyor. Bu tür zehirlenmeler, küçük dozlarda uzun süre verildiğinde, belirtiler çok hafif başlar, mide bulantısı, yorgunluk gibi kolayca göz ardı edilir. Serkan'ın sesi titredi, neden? Kızım daha sadece on yaşında. Kim ona zarar vermek ister ki? Kenan gözlerini kaçırdı. İşte bu, çözmemiz gereken en büyük soru. Ama önce sana birkaç zor soru sormam lazım. Emma'nın beslenme çantasına, yiyeceklerine kim düzenli olarak erişiyor? Kim yemeklerini hazırlıyor? Tabii ki Elif. O her şeyi yapıyor. Çok iyi bir anne ve eş. Emma'ya annesinden daha fazla bağlı, dedi Serkan, kelimelerin naifliğine kendisi bile inanmakta zorlanıyordu. Kenan derin bir nefes aldı. Serkan, yıllarımı cerrahlıkta geçirdim.
En tehlikeliler, en çok sevgi gösteren gibi görünenlerdir. Güveni nasıl suistimal edeceklerini iyi bilirler. O anda, doktorun elinde bir tablette yanlarına geldi. Serkan Bey, kötü haberlerim var. Emma'nın kanında arsenik seviyesi, kronik maruz kalmayı doğruluyor. Şu an için hayati tehlike yok ama bu düzenli alınmış bir toksin. Serkan, koridorda hızla dönen dünya gibi hissetti. Gözlerinin önünde yıkılan hayalleri, zorla tuttuğu ailesi artık bir yalan üzerine kurulu gibiydi. Beslenme çantasındaki kurabiye karışımında da aynı arsenik bileşenleri bulunmuştu, yetkililere bildirmemiz gerekecek, dedi doktor. Serkan ise sertçe karşı çıktı, hayır. Önce kanıt toplamamız gerekiyor. Elif'in haberi olursa, durumu daha da kötüleştirebilir. Kenan omzuna dokundu, haklısın. Eğer bu aile içi bir durumsa ve fail korkarsa, işler hızla kötüye gider. Biz stratejik olmalıyız. Serkan, pencereye bakarak Emma'nın oyun oynadığı odanın içini izledi. Kendi içinde hem sevgi dolu baba, hem acımasız iş adamı uyanıyordu. Elif hayatının en büyük hatasını yapmıştı. Çünkü Serkan asla kaybetmezdi. Özellikle de hayatından daha değerli olan kızı söz konusuysa. Mudanya'da güneş batarken, Serkan'ın içindeki fırtına sadece yeni başlıyordu. Elif'in sırları, bundan sonra hayatlarını nasıl şekillendirecekti? Cevaplar çok yakında gelecekti ama Serkan'ın kafasında giderek büyüyen bir soru vardı: gerçekten kim Elif? Serkan, Mudanya'nın şirin ama sakin sokaklarında, B M W'siyle Emma'nın okulunun önünde bekliyordu. Etrafındaki diğer veliler, çocuklarını neşeyle kucaklıyor, hafta sonu planlarından bahsediyorlardı. Oysa Serkan, bu sıradan hayatın dışındaydı, içinde fırtınalar kopuyordu. Telefon ekranında Elif'ten üç kaçırılmış arama ve artan endişeyle yazılmış mesajlar vardı. Serkan, neredesiniz? Emma okulda değil. Lütfen beni ara, çok korkuyorum. Okul acil durum nedeniyle seni aradı. Hemen geri dön. Serkan derin bir nefes aldı. Elif'le yüzleşmesi yakındı ama önce neyle karşı karşıya olduğunu anlamak zorundaydı. Kenan'ın dediği gibi, acele etmemeliydi. Elif zekiydi, izlerini ustalıkla gizlemişti. Ona karşı kanıt gerekiyordu, sadece şüphe değil. Telefonu çaldı. Kenan'dan gelen mesajdı, kan testleri beklediğimizden kötü çıktı.
Arsenik seviyeleri altı aydan uzun süredir düzenli maruz kalmayı işaret ediyor. Bu planlı, soğukkanlı bir cinayet girişimi, Serkan'ın elleri direksiyona sıkıca kenetlendi. altı ay. Tam da Elif'in Emma'nın hayat sigortasını artırmayı önerdiği dönemdi. Aniden aklına Elif'in ilk eşinin, Burak'ın ani kalp krizinden ölümü geldi. Oysa Burak'ın da kalp sorunu yoktu, benzer belirtiler arsenik zehirlenmesiyle karışabilirdi. Kenan, bu kadının geçmişini didik didik et, dedi Serkan kararlılıkla. Bana tüm bilgileri, her detayı getir. Kenan, biliyor musun, Serkan, yıllarca bu tür durumlarda çalıştım. En tehlikeliler, kurban rolünü çok iyi oynayanlardır, diye uyardı. Serkan eve döndüğünde, evin her köşesi, Elif'in dokunuşlarıyla doluydu, mutfaktaki ada tezgahı, üzerinde taze pişmiş kek tabakları, salonun duvarlarında aile fotoğrafları. Ama Serkan için hepsi sahte bir dekordu, sahnelenmiş bir oyun. Elif, mutfağın ortasında duruyor, ince beli ve uzun bacaklarıyla zarifti. Üzerinde krem rengi, vücudunu hafifçe saran bir elbise vardı, ayaklarında ise şeffaf bantlı, topuklu ayakkabılar. Saçlarını ensesinde topladığı halde birkaç tutam yüzüne düşmüştü. Yüzünde ise aldatıcı bir masumiyet vardı ama Serkan şimdi onu, yıllardır yanında olan bir yabancı gibi izliyordu. Elif, Emma'dan bahsetmemiz lazım, dedi Serkan, sakin görünmeye çalışarak. Elif hafifçe gülümseyerek, tabii canım, ama önce biraz kahve yapayım, çok yoruldum belli, dedi, sesi tatlı ve davetkardı. Biraz dinlen, sonra konuşuruz. Serkan gözlerini kaçırdı. Elif, Emma'nın durumu ciddi. Hastaneden aradılar. Kanında arsenik çıktı. Elif'in yüzü aniden dondu ama hemen toparlandı. Ne saçmalıyorsun böyle? Benim böyle bir şey yapmam mümkün değil. Beni suçlama, dedi, sesi titreyerek ama öfkeli. Serkan, senin için bir şeyler yapmam gerekiyor, dedi. Evde güvenlik kameraları kuracağım. Her hareketini izleyeceğim. Çünkü emin olmak zorundayım. Elif'in gözlerinde anlık bir kıvılcım yanıp söndü, bir yılanın sinsice kıvrılması gibi. Serkan, sen bana mı oyun oynuyorsun? Beni izlemekle neyi kanıtlayacaksın? Dedi alaycı bir sesle. Serkan gülümsedi ama bu gülümseme soğuktu. Beni tanımadın mı Elif? Bu iş savaş. Ve ben asla kaybetmem. O gece, Serkan evin içinde titizlikle gizli kameralar kurdu. Çerçevelerin arkasına, hava menfezlerine, mutfak dolaplarının içine. Her köşe artık gözlem altındaydı. Son olarak Emma'nın odasına geldiğinde, küçük yatakta uyuyan kızını izledi. İçinde soğuk ve kararlı bir ateş yanıyordu. "Beni kandırdın Elif," diye fısıldadı.
Ama şimdi gerçek ortaya çıkacak, izleyiciler, Mudanya'nın bu sakin kasabasında başlayan aile dramı giderek karanlaşıyor. Serkan'ın kurduğu tuzak Elif'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracak mı? Yoksa Elif'in sırları daha derin ve karanlık mı? Bir sonraki bölümde, Serkan'ın evindeki kamera kayıtları ve Elif'in maskesinin düşüşü başlıyor. Serkan, ertesi sabah mutfağın başında oturmuş, Elif'i dikkatle izliyordu. Kadın, alışılmışın dışında sakin ve düzenli hareketlerle kahve yapıyor, yumurtaları kırıyor, tostlarını kızartıyordu. Elbisesi, geceyi andıran koyu lacivert rengindeydi, hafifçe açık yakası ve ince kemeriyle zarif bir duruş sergiliyordu. Ayaklarındaki ince topuklu siyah ayakkabılar, evin sade şıklığına uyum sağlıyordu. Saçları hafifçe dalgalanmış, yüzünde ise annelikte karışık bir endişe izi vardı. "Bugün hastaneye Emma için ev yapımı kurabiye getirmek istedim," dedi Elif, mutfak dolabından un ve çikolata parçalarını çıkarırken. Çikolatalı, en sevdiği Serkan, neredeyse kahvesini boğazına kaçırıyordu. O kurabiyeler. Zehirli kurabiyeler, hastane dışından yiyecek almak yasak, alerji ve hijyen için, diye hatırlattı Serkan, yüzünü ifadesiz tutmaya çalışarak. Elif'in eli bir an dondu, gözlerinde küçük bir hayal kırıklığı belirdi, sonra hemen yerini aldı. Tabii, haklısın. Belki hediyelik eşya dükkanından bir şey alırız, dedi, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Serkan, o anın tüm mikro ifadelerini kaçırmadı, hayal kırıklığı, öfke ve planının sekteye uğramasının verdiği siniri gördü. Ama o da boş durmuyordu. Kenan'la birlikte evden altı blok uzakta bir otoparkta buluştular. Kenan, laptopu ve izleme ekipmanlarıyla hazırdı, kameralar aktif, dedi Serkan arabaya binerken. Her hareketini göreceğiz. Laptop ekranında evin farklı odalarından gelen görüntüler beliriyordu. Mutfak, salon, Emma'nın odası. Serkan, Elif'in evdeki günlük rutinini izlerken, içindeki nefret büyüyordu. Elif, Emma'nın odasına girdiğinde oyuncak ayıcığını aldı ve yatağa oturdu. Yüzünde sıcak bir gülümseme yoktu, yerini soğuk, hesapçı bir bakış almıştı. Bu kadın Emma'yı sevmiyor, dedi Kenan fısıldayarak. Sadece rol yapıyor. Psikopatlar böyle olur, duyguları taklit ederler ama gerçek yüzlerini gizlerler. Elif, odadaki giysileri karıştırdı, takı kutusunu açtı, sanki Emma'nın eşyalarını envanterliyordu. Serkan'ın kalbi buz kesti. Plan yapıyor, dedi kendi kendine. O anda telefon çaldı.
Gelen arama, yıllardır güvenini paylaştığı polis dostu komiser Serdar'dan geliyordu. Serkan, Kenan'a bakarak telefonu açtı. Serkan, mesajını aldım. Bahsettiğin durum çok ciddi. Ciddi bir suç şüphesi var mı? Diye sordu Serdar. Serkan, evet, zehirlenme, çocuk istismarı, cinayet girişimi şüphesi, dedi alçak sesle. Ama elimizde net kanıt yok. Kamera kayıtları ve davranış örüntüleri lazım. Serdar, hemen polise bildirmek zorundasın, yoksa çocuk riske girer, dedi ciddi bir tonla. Serkan cevap verdi, biliyorum ama acele etmek Elif'i uyarır, durumu daha da kötüleştirebiliriz. İşi yavaş ve planlı götürmeliyiz. Telefonu kapattıktan sonra, gözleri ekrandaki Elif'in üzerindeydi. Kadın mutfağa geçip kek malzemelerini çıkarıyordu. Onun tekrar zehir hazırlaması lazım, dedi Serkan kararlı. Elif, hata yaptı, artık oyun bitti. Mudanya'nın sakin sabahı, Serkan'ın içinde kopan fırtınayla tamamen zıt bir tablo çiziyordu. Elif'in gerçek yüzü yavaş yavaş ortaya çıkarken, Serkan'ın karanlık planı da şekilleniyordu. Ama bu oyunda herkesin kaybedecek çok şeyi vardı. Bir sonraki bölümde, Serkan'ın kurduğu tuzak ve Elif'in gerçek niyetleriyle yüzleşme anı sizi bekliyor. O akşam Serkan, evin salonunda Elif'e yaklaşırken yanında getirdiği çiçekler ve hazırladığı ustaca kurgulanmış hikayeyle rolünü kusursuz oynuyordu. Elif, mutfakta Emma'nın en sevdiği yemek olan lazanyayı yapıyor, yanında sarımsaklı ekmekler ve çikolatalı pasta hazırlıyordu. Üzerindeki krem rengi elbise, hafifçe bele oturuyor, uzun bacaklarını zarifçe ortaya çıkarıyordu. Saçları topluydu, birkaç tutam yüzüne düşmüş, yüzünde ise sahici bir endişe ifadesi vardı. Bunlar Emma için, dedi Elif, gözleri parıldayarak. Hastanede korkmuştur, eve gelince onu mutlu etmek istedim. Serkan, yanaklarından öperek, doktorlar birkaç gün daha gözetim altında kalmasını istiyorlar. Kan testlerinde bazı düzensizlikler var, dedi sakin ama sert bir tonda. Elif'in yüzü aniden soldu, düzensizlikler mi? Neyi gizliyorsun Serkan? Diye sordu Serkan, şarap rafından Elif'in en sevdiği çardonnay şişesini alırken, Emma'nın sağlık durumu beni düşündürdü. Vasiyetimi güncellemeyi planlıyorum, dedi. Eğer bir şey olursa, Emma'nın geleceğini garanti altına almak istiyorum. Elif'in nefesi kesildi, gözleri bir an dondu. Vasiyet? Ne demek istiyorsun, Serkan, şarabı açarken soğukça, Emma hayatta olmazsa, miras hastane ve yardım kuruluşlarına gidecek. Elif, sen hiçbir şey alamayacaksın. Elif'in maskesi aniden düştü, gözlerinde gizlenen kıvılcımlar, öfke ve korku yerini aldı. Sen aptal mısın? Beni tehdit edemezsin.
Emma'yı öldürmek için plan yapmadım, dedi ama sesi titriyordu. Serkan, biliyorum gerçekleri. Emma'yı zehirledin. İlk kocanı da aynı yöntemle öldürdün. Bunca yıl seni korudum ama oyun bitti, dedi, gözleri buz gibi keskin. O gece, Serkan sessizce evdeki tüm odalara gizli kameralar yerleştirdi. Her hareket izleniyordu artık. Son olarak Emma'nın odasına geldiğinde, küçük yatağın başında durup kızına sessizce söz verdi, seni kimse incitemez. M. Mudanya'nın gece karanlığında, Serkan'ın içindeki kararlılık ve öfke büyüyordu. Elif'in gerçek yüzü ortaya çıkacak, maske düşecekti. Ama bu savaş yeni başlıyordu. Kimin kazanacağıysa sadece zaman gösterecekti. Bir sonraki bölümde Serkan'ın tuzakları ve Elif'in soğuk planları çatışıyor.